Sevgili takipçilerim, bu içerikte sizlere iki bin yirmi altıda devasa büyüyecek dört tane şirketten bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi makine takım endüstri olarak geçiyor. Teknik olarak düşmüş bu hisse borsadaki diğer şirketlere benziyor ama diğerlerinden ayrılan bir noktası var. Bu da sevgili arkadaşlar şirketin güçlü öz kaynaklarındaki artışlar, güçlü bir dönem sonu karı, F K ve P D D D değerlerinin sektörden çok daha uygun olması, iki buçuk milyar T L kadar da ufacık bir değerle borsada işlem görmesi. Bir diğer şirkete baktığımız zaman Forte'yi görüyoruz değerli dostlar. Forte, e, yaptığı işlerle ve iş anlaşmalarıyla ön plana çıkıyor. Geçen seneye göre iki milyardan dört milyara çıkan yeni iş hacmi ve Marbaş menkul değerlerinin bunu gidecek, giderek artarak, e, devam edeceğini söylemesi bizim için iki bin yirmi altıda gelecek vaat eden şirketler kategorisine bunu sokuyor. Bir diğeri ise sevgili arkadaşlar yüzde iki yüz yirmi yedi varlık büyümesiyle, yüzde iki yüz yetmiş net kar büyümesiyle, yüzde yetmiş dört net satış büyümesiyle ve yüzde yüz altmış yedi, e, öz kaynak büyümesiyle A T P yazılım diyebiliriz. Teknik olarak yine uygun yerlerde bulunuyor. Bir diğeri de görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir geri çekilmesi var. E, stratejik önemi tartışılmaz. Altınay savunma üçlü dip formasyonuyla karşımızda bulunuyor. Son olarak beşinci madde, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.